Merhabalar, ben diş hekimi Naciye Gizem Bolat. Periodontoloji nedir, neyle ilgilenir? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Periodontoloji, diş eti ve dişleri çevreleyen kemik dokularla ilgilenen diş hekimliği uzmanlık alanıdır. Yani dişlerinizin ağızda sağlıklı kalmasını sağlayan destek dokularla ilgileniriz. Diş eti hastalıkları erken dönemde kendini diş etlerinde kanama ile gösterir. Bu tedavi edilmezse kemik dokuya kadar ilerleyebilir. Dişlerde sallanmaya ve diş kayıplarına yol açabilir. Bizler bu aşamada devreye giriyor. Detay temizlikler, bazen de cerrahi işlemlerle dişleri ve dişleri çevreleyen destek dokuları korumaya çalışıyoruz. Diş eti çekilmeleri de toplumda sıklıkla karşılaştığımız hastalıklardan biridir. Özellikle estetik kaygıların yanı sıra hassasiyet, kök yüzey çürüklerine yol açabilir. Bu durumda cerrahi müdahaleler veya doku nakilleri ile diş etlerinizin seviyelerini eski haline getirebiliyoruz. Ayrıca implant tedavisi de uzmanlık alanımız tarafından gerçekleştirilmektedir. Diş eksikliklerinde uygun koşullarda çene kemiğine implant yerleştiriyoruz. Eğer kemiğinizde kayıp varsa öncesinde kemik tozu gibi işlemlerle altyapıyı güçlendiriyoruz. Sonrasında implant çevresi, diş etleri ve kemik dokuyu yakından takip ediyoruz. Gerektiğinde her iki dokuyu da cerrahi işlemlerle onarıp daha sağlıklı bir şekilde iyileşmesini sağlıyoruz ki daha uzun ömürlü implantlarınız olsun. Son olarak gülüş tasarımı da periodontoloji uzmanları olarak katkı sağladığımız alanlardan biridir. Gülme sırasında diş etlerinin çok görülmesi gibi estetik sorunlarda diş etlerini ve dudakları yeniden pozisyonlandırarak daha dengeli ve doğal bir gülüş elde edilmesine yardımcı oluyoruz. Çünkü dişleriniz kadar diş etlerinizin görünümü de estetik bir gülüş için önemlidir. Sağlıklı gülüşler diliyorum.